Suda o kızlar Virendra'ya dik dik baktıklarında içimden hepsinin gözlerini teker teker oymak geldi. Ve biliyor musun, kızlardan biri Virendra hakkında ahlaksız şeyler konuştu. Çok ciddiyim Suda. Söylediklerini duyduğumda o kadar sinirlendim ki anlatamam. İçimden o kızları saçlarından tutup hak ettikleri cezayı vermek geldi.
<laughs> O zaman neden yapmadın ki?
Yani o kadar çıldırmıştım ki sinirimi onlardan çıkaracağıma Virendra'dan çıkardım.
<laughs> Bu arada söylesene Purvi, kızların muhtara bakması, iltifat etmesi, laf atması seni neden ilgilendiriyor? Sen onu sevmiyorsun bile, değil mi?
Şey...
Aa, bakıyorum da yüzün kızardı. Söylesene. Aa, bir dakika, bir dakika. Yani bu senin muhtara aşık olduğun anlamına mı geliyor yoksa ha?
E, Suda yapma.
Hayır hayır, ona aşık oldun değil mi?
Suda, Suda kapa çeneni lütfen.
Söyle.
Saçmalamayı kes.
Yani Purvi içinden şöyle diyor, istemeden oldu ama sana aşık oldum.
Suda lütfen. A, arabayı neden durdurdunuz?
Aa, aa, evet şoför bey, ne oldu?
Hanımefendi, ileride trafik var.
Bu ikisi bu saatte acele acele nereye gidiyor? Bu fırsatı kaçıramam. Onları suçüstü yakalamak istiyorum. Ay, Suda bir şey diyeceğim. Sen eve git. Ben yürüyerek gideceğim.
Ama bu saatte nereye gidiyorsun?
E, çok acil bir işim var. Merak etme, yürüyerek giderim. Şoför bey, önce Suda'yı evine bırakın, sonra bizim eve gidin lütfen. Ben kendi başıma gelirim. Görüşürüz Suda.
Ha, görüşürüz.
Tamam.
Gidelim şoför bey.
Acaba Anjali neden yüzünü saklıyor? Ve neden yürüyerek gidiyorlar? Arabayla gelmemişler. O zaman bu işte bir iş var. Ne karıştırdıklarını mutlaka öğreneceğim. Anjali Buri ile birlikte bir sürü ilaç almış gidiyor. Anjali Buri'nin babası hakkındaki gerçeği biliyor olmalı. Yani Buri'nin paralar ve ilaçlarla birlikte ne yaptığını bilmiyorum derken bana yalan söylüyordu. Bu yol eski harabelere çıkıyor. Demek ki harabelere gidiyorlar.
Nereye kayboldular? Burada kapı ya da pencere de yok. Nereye gittiler?
Anne, anne.
Ne oldu? Ha? Nefes nefesesin. Sakin ol. Bana ne olduğunu anlat.
Anne, bugün kıl payı kurtulduk.
Kimden kurtuldunuz? Siz ikiniz bana ne olduğunu anlatacak mısınız?
Ay, şimdi onu boş ver. Anne, o hain dün yeniden kaçmaya çalışmış.
Bana sorarsanız onu başka bir yere götürmemiz gerekecek.
Onu da yaparız ama şu anda daha önemli bir sorunumuz var. O satılık gelin her şeyi öğrendi. Ondan bir şeyler sakladığımızı hissetti. Ve bu üçümüz için çok tehlikeli. İkiniz birlikte öyle bir şey yapmalısınız ki satılık gelin gerçek değerini anlamalı. Bugün ikinizi birlikte gördüğünü kesin Virendra'ya söyleyecek. Virendra'ya bunu söylemeden önce ne yapıp edip onu haksız çıkarmalısınız. Bütün planlarını teker teker yok etmeliyiz.
Ama ama ne yapabiliriz ki?
Anne, eğer abim ondan bir şeyler sakladığımızı öğrenirse Tanrı bilir bize neler yapar.
Virendra ondan bir şey sakladığımızı asla öğrenmemeli. Ve o satılık gelin kiminle uğraştığını hayatı boyunca asla öğrenmemeli. Ama şimdi siz ikiniz de bir sonraki hamlenizi planlamak zorundasınız.
Sanırım Virendra odasında olmalı.
Fil!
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 Ne oldu?
Fil lütfen bizimle gel. Yogi amcam ve Anjali yenge terasta bir parti düzenledi. Lütfen sen de gel. Çok eğleneceğiz.
Evet Fil. Meyve suyu, börek ve samosa var. Hadi Fil, çok güzel şeyler var.
Hadi çabuk ol Fil. Çok eğlenceli olacak. Hem babam da yukarıda.
Tamam, siz devam edin. Ben de birazdan geleceğim, olur mu?
Tamam Fil, görüşürüz.
Görüşürüz Fil.
Anjali yenge parti mi düzenledi? Peki bunu ne zaman yaptı? Ne zaman yapmış olabilir? Çünkü şimdi harabelerde olması gerek. Ayrıca kutlanacak bir şey yok ki, neden birden parti düzenledi? Hemen oraya gidip Virendra'ya tanık olduğum her şeyi anlatmalıyım. O gün diğerleriyle birlikte Anjali yenge de beni harabelere gitmeme konusunda uyarmıştı. O zaman bugün orada ne işi vardı ve oraya neden gitti?
Sen nerede kaldın? Sınavın biteli ne kadar oldu? Neredeydin?
Ş- şey, seninle hemen konuşmam gerekiyor.
Söyle.
Baba hadi gel.
Şey ben...
Ne olur gel baba. Lütfen baba hadi.
Ben dans mans etmem. Onunla dans edin. Ben dans etmem.
Hadi baba lütfen. Lütfen, lütfen.
Bu ne böyle? Sen dans etmeye başla hadi hadi.
Parti devam ederken ve çocuklar da varken Virendra ile konuşmak imkansız. O yüzden onunla baş başa kaldığımızda konuşacağım ve her şeyi anlatacağım.
Evet söyle. Bağır biraz. Burası çok kalabalık. Çok fazla ses var. Seni duyamıyorum. Evet ben... Seni duyamıyorum. Biraz yüksek. Bu adamın burada ne işi var böyle? Gidip öğrenelim bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.